İşte başkan, işte teşkilat. İşte başkan, işte teşkilat. İşte başkan, işte teşkilat.
Zonguldak Belediye Başkanı adayımız, Belediye Başkanımız Doktor Ömer Selim Alan.
Çok heyecanlıyım, gururluyum, mutluyum. Bizi tekrar bu önemli, bu müstesna göreve layık gören Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Teşkilat Başkanım Sayın Erkan Kandemir'e, Yerel Yönetimler Başkanım Sayın Yusuf Ziya Yılmaz Bey'e, Ankara'daki duayen siyasetçimiz Zonguldak'ımızın abisi Sayın Köksal Toptan Beyefendi'ye, bir gün bile bizleri yalnız bırakmayan saygıdeğer İl Başkanı Mustafa kardeşime, İlçe Başkanı Hüseyin kardeşime ve bizlere duasını esirgemeyen, desteğini esirgemeyen kıymetli dava ve yol arkadaşlarıma, siz değerli hemşehrilerimize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Şimdi icraatlarımızı anlatma vakti geldi. Yeni sloganımız ne? Daha yeni başlıyoruz. Demin il başkanım söyledi. Arkadaşlar, biz hizmet ve eser siyaseti üretmek için bu makamlara talip olduk. Bir gün dahi mazeret üretmedik. İki yılımız pandemiyle geçti. Rabbim bir daha o günlere bizleri döndürmesin. Öyle acılar bir daha bizlere yaşatmasın. Asrın felaketini yaşadık. Ali Başkanım, Kamil Başkanım, kıymetli vekillerle beraber İl Başkanım oralardaydık. Rabbim bir daha böyle acılar bizlere göstermesin. Ama Zonguldak'ımızı hiç unutmadık. Zonguldak bizim için aşk, sevgi, bizimkisi de bir aşk hikayesi. Bu hikayeyi sizlerle beraber beş sene yazdık. Şimdi daha güçlü hikayeler yazmak için dün listemiz açıklandıktan sonra hemen kollarımızı sıvadık. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, AK Parti İl Başkanımız iki Mustafa Çağlayan'ı ve Mustafa Öztürk'ü, iki Mustafa'yı arama aldım böyle kenarlara, dilek tuttum. otuz bir Mart'ta inşallah gene ipi göğüsleyeceğiz dedik ve beraber projelere çalışmaya başladık. Cumhuriyetimizin ilk vilayeti, emeğin başkenti, Türkiye yüzyılı şehirleri içinde enerji başkenti olmaya talip olan Zonguldak'a hep beraber otuz bir Mart'ta kazanarak Zonguldak'ımıza bu hizmetleri yapmaya hazır mıyız? Selim Alan değilim. Beş senede fiziken biraz saçlarıma daha fazla ak düştü. Ama çıraklık dönemini de geride bıraktık inşallah. Bu dönemde istemeden, bilmeyerek, farkına varmadan kırdığım, üzdüğüm, gönül kırgınlığı oluşumuna sebebiyet verdiğim var ise hepsinden özür diliyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Biz bu hizmetleri yapabilmek için gerçekten çok çalıştık. Bazen gözümüzden kaçmış olabilir. Bazen hizmet etmek için yarışırken bunları unutmuş olabiliriz. Gözden kaçırmış olabiliriz. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım, teyzelerim. Tekrar hepinizden helal istiyorum. Hakkınızı helal edin. Ustalık döneminde iki bin yirmi dörtte çok daha farklı bir Zonguldak Belediyesi olacak.